Çok teşekkür ederim.
Buraya gelmeniz, ürün ve yapılan işlemler beklentinizi karşıladı mı?
Karşıladım.
Mutluluğu parayla satın alabildiniz mi?
Nispeten aldım tabii.
İyi hadi.
Tabii nispeten.
Haftaya netleşecek o. <laughs>
<laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Gördüğünüz gibi tepe açık. Bu genetik.
Değil.
Yanlarda erkek tipi değil mi?
Tepeniz açık değil. Alnınız açık.
Evet.
Yani birçok kişiye göre söylüyorum bunu. Size göre tepeniz açık olabilir.
Ha.
Ama birçok başka insanlara göre sizin tepeniz iyi. Sizin alnınız açık. Şu sizi daha çok rahatsız eden muhtemelen.
Evet orada. Evet, rahatsız ediyor, doğru.
Burada e, beklentinizi önce dinleyeceğim. Şikayetlerinizi dinleyeceğim. Sonra ben konuşmaya başlayacağım. Buyurun.
Valla beklentim işte yani şu saçın biraz daha gür gözükmesi, şuralardan dökülenlerin, e, yani sizin sayfanızı çok e, takip ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Orada tepelik kullanıyorsunuz.
Evet.
Acaba bana uygun mudur, değil midir?
Uygundur.
Tabii ona siz karar vereceksiniz. Yani en büyük şeyim e, hani bayanlar yüzlerine estetik yaptırmak isterler, şunu bunu isterler. Benim de en üzüldüğüm saçlarım.
Üzülmeyin ya. Ben şimdi çözerim onu beş dakika.
Saçlarım beni <laughs> İnşallah.
Çok uzun bir şey değil. Hemen çözüyorum bakın şimdi.
İnşallah.
Bak neler yapacağım.
İnşallah. Ben bu tepeliği evde rahat kullanabilir miyim?
Kullanabilirsiniz. Siz şimdi tepeliğin en ham halini görüyorsunuz. O yüzden bu sizi rahatsız ediyor. Yani sizin saçınıza göre çok uzun, çok fazla yoğun vesaire vesaire.
Evet.
Ama şöyle düşünün. Sizin izlediğiniz videolarda buraya gelen herkes aynı tepkileri veriyor zaten. Siz sadece bunları görmüyorsunuz. Mesela bu kısmı da anlatıyorum. Bunu da görmüyorsunuz. Sizin videonuzda mesela bu kısmı kesmeyeceğim.
Doğru.
Çünkü buna da hazırlıklı gelsinler.
Evet.
Görüşmek üzere.
Evet.
Videolarda yaptığım şey bu çünkü. Sizleri bir şeye hazırlayıp aslında buraya getiriyorum. Siz ne istediğinizi bilerek geliyorsunuz. Bana da çok anlatmak düşmüyor. Takıyorum, bitiyor iş. Siz böyle mi ayırıyorsunuz?
Yani hep sağa ayırıyordum bu tarafa. Şimdi birkaç gündür bu tarafa ayırıyorum.
Biraz, pardon. Biraz daha şöyle yaparsak kurtarabilir. Bak şimdi. Sorun şu ki yan ayırıyorsunuz ya. Şimdi burası basılacak.
Hı.
Buna bakmayın. Çok gözünüze gelir bu böyle. O yüzden size hafif bir ince bir perçem, ince bir perçemle buraları sizin saçınıza göre kısaltıp bu saçı birleştirmek gerekiyor.
Evet.
Fakat bundan ziyade kendi saçınız çok kuru bir saç. Kıvırcık olduğundan muhtemelen.
Evet.
Mutlaka bir nemlendirici kullanın. Yani bir serum tarzı bir şey kullanın. Saçınızı yumuşatın. Böyle bir ürün kullanacaksınız.
Tamam.
Çünkü dokunun saça.
Yumuşacık.
Yumuşacık, evet.
Karıştıramazsınız saçları.
Şimdi benimkinde sprey de var şimdi.
Hı, o da olabilir. Ondan da olabilir.
Perçemli halini görmem mümkün mü şu anda?
Değil, kesmemiz gerekiyor.
Değil. Hmm, tabii.
Ha, bu saçı keseceksiniz değil mi?
Tabii. Tabii tabii.
Ha, o karar verince ancak.
Tabii.
Peki bir perçemsiz bir şey görelim. Nasıl olacak?
İşte
Olmuyor işte, onu diyorum ya.
Ha, olmuyor.
Yani ortadan ayırması lazım. Yandan ayırıyor. Bakın saç yandan ayrılıyor ya.
Tamam, ortadan ayıralım.
Ortadan ayıralım. Tamam. Ama şimdi burada e, sizin söylediğiniz şey işin kolay tarafı. Ortadan ayıralım.
Yok, perçemi istemiyor ya o yüzden.
Yo, tamam, şunun için söylüyorum.
Ha.
Aslında, aslında aynısını ben de söyleyebilirim ama burada kişinin kullanım şeklini değiştirmemek amaç. Çünkü öyle
Tabii yıllardır yandan ayırıyor.
ha, evet, yıllardır yandan, evet.
rahat edecek. Şimdi ben bunu ortadan ayırdığımda takmıyorum, bak oturtmuyorum. Bunu istemeyeceksiniz muhtemelen. İsterim, sıkıntı yok diyorsanız bir takayım, bir böyle görün. Siz bakın, ben
Anladım.
Gayet güzel. Ama hep böyle ortadan ayıramam ben diyorsa.
Güzel. Hmm.
Yani çok mu böyle genç havasında oluyor diyorsun.
şunu yapabilirsiniz.
Ama perçem de öyle yani.
Hmm.
Şunu yapabilirsiniz.
Hmm.
Bu saçı alırsınız. Sizin saçınıza göre keseriz.
Tamam.
Tamam.
Zaten o kesin kesin keseceğiz.
Evet, böyle keseceğiz, evet.
Zaten o kesin böyle kokomoş özenmiş kadınlar var.
Tamam. Böyle bırakırız önce.
Ha.
Önce böyle kullanırsınız. Bir hafta deneyin. Yapamadım diyorsanız gelirsiniz, perçemini keseriz. Ama
Yani şöyle perçem olunca da hani örnek veriyorum işte. Şöyle yapayım tabii olmaz da daha hafif olacak değil mi o tabii.
değil ama değil ama tabii çok ince
Evet.
İnce.
ince tatlı bir geçiş olacak. Yani niye ben sizi ta Güneşli'den buraya tekrar getiriyorum onu söyleyeyim.
Sanki gider.
Perçem kesimi dediğiniz şey çok basit gibi görünen ama yapılan, özellikle bu saçlarda yapılan en ufak bir yanlışta bu saçı çöpe atmanıza sebep olacak bir şey. Şimdi bu perçemleri Tolga keser. İzlediğiniz videolardaki perçemleri Tolga keser. Dikkat edin, çok ince ve zarif düşer.
Evet, ince yani şey değil perçemler böyle e, zarif hakikaten.
Kalıp gibi olmaması lazım. O zaman çünkü olay şu.
Ha, evet aynen.
Taktığımız saç da çok yoğun bir saç değil. Sizi bilenler de önceden çok yoğun olmadığını biliyorlar. Şimdi burada kalkıp da böyle şey gibi, hat
Adını evet. Aa, evet aynen
Ben evet çok
gibi, duvar gibi
aynen.
doğru bir tespit.
bir perçem koyarsanız sıkıntı.
Şu takılan saç böyle katman katman bir saç değil. Yani bir
Değil.
Çok
kaynak gibi değil, anladın
Değil.
evet değil değil değil.
mı? Yani çok hafif bir de sanki de birebir rengi de aynı bu kadar da tutar.
Renk yapmanıza gerek yok. Belki şu olabilir. Bakın şurada uçlarda açıklıklar var.
Hı.
Bu muhtemelen boyadığınızda saç yine bu renk oluyordur. Sonra yıkandıkça akıyordur.
Tamam, biz yine bu arada bunu boyayabiliyoruz. Ha, pardon yok.
Gerçek saç boyayabiliyorsunuz.
Bu gerçek saç ha, boyayabiliyoruz.
Boyayabiliyorsunuz, evet, evet.
Ama bunu niye boyayalım ki? Bu, bu beyazlamıyor, görmüyor. Bunu niye boyayayım?
Evet, rengi çok güzel.
Doğru, anca renk değiştirmek için.
Boyamayın onu.
Tabii.
Ha evet.
Biz buna şimdi karar verirsek siz bunu kesip annemin saçını
Ben diyorum ki ben bu, bu size uygun. Ben bunu keseyim sizin saçınıza göre. Tolga kesimini yapsın. Siz bunu ayır, perçem kesmeden alın gidin. Bir hafta kullanın, deneyin, bakın. Yapamadım diyorsanız gelin perçemini keselim.
Bir de fiyatını öğreneyim tabii.
Ha biz evet
yedi bin lira.
<laughs>
Artı kesim.
Sindi mi içinde acaba perçem kestirsem mi?
İçinde sinmese fiyat sormazdı.
Yok, sindi kısalırsa da güzel olacak.
Tabii kısalacak.
Kesince de to- şey toplama işinde de toplayabilecek mi?
Şimdi kestiğimizde zaten kendi saçından çok uzun olmayacağı için kendi saçına ne yapabiliyorsa yapacak. Ama perçem olmadığı sürece bak böyle anneanne saçına döner bu.
Ha evet.
Tabii.
Perçem onu kurtarıyor işte.
O zaman topladığı zaman onu kurtarıyor. Bu böyle evet.
Gerçi siz zaten anneannesiniz, sıkıntı yok ama buna da dönmesin yani.
E yani anneanneyim doğru.
Evet bu da çok şey.
Yok, çok yapay dur.
Evet bu şey filmlerdeki
Heh,
Müre,
şeyle
aynen.
mürebbiyelere benziyor.
mürebbiyeli <laughs> saçlarını.
Aynen. Perçem olduğunda onu görmüyorsunuz işte. Çünkü bak şuradaki şurayı geren saç var ya.
Şimdi şu an şöyle karıştırıyorum da bir şeye bakıyorum.
Şuradaki gerilen saç buradan perçem olarak düşüyor.
Evet bunu toplayamazsın. Kendi saçın gibi açık bırakacaksın.
Perçem olursa toplarsınız.
Ona karar ver. Tamam yaptıralım da perçem istiyor musun istemiyor musun ona karar ver.
Perçem için acele etmeyin. Toplayacaksanız evet ama toplamayacaksanız kesildikten sonra, şimdi bu kesilsin.
O zaman şöyle yapalım. Bir evet bir boyunu keselim.
Bunun boyunu kestikten sonra toplayıp bir tekrar deneyin. Ondan sonrasında perçem olup olmayacağına, bugün kestirip kestirmeyeceğinize ondan sonra karar verin.
Hı, perçeme.
Bu arada bu işlemler ortalama ne kadar sürer? Kesin.
Tolga ne kadar işin var? Bak benim orada işim var. Senin başka işin var mı şu anda? Ha, yani bir yarım saat sonra, ne kırk beş dakika sonra sizin işleminize başlanabilir. Çünkü Tolga'nın işi bitecek. Saçını kesecek. O kesimi o yapacak. Sonrasında yani siz buradan bir buçuk saatten önce çıkamazsınız. Bu saçı keseceksin. Araya sıkıştırabilir misin? Hayır hayır. Sadece tepeliği kendi saçına göre. Perçem kesmiyor. İşte perçeme bunun boyu kesildikten sonra karar verecekler. Alır mısın arada? Ha? Enseyi sökeceğim. Ke- kes onu kes. Keselim onu. Tamam şimdi hemen alıyorlar.
Ha, iyi bari çok sağ ol.
Kocaman saç. Bak ne güzel oldu. Şimdi biraz yandan ayırdım, gördünüz mü? Normalde bakın şunun ortasından ayrılması lazım.
Evet evet sanki hoş oldu. Evet.
Biraz daha yandan ayırıp şöyle geriye doğru aldım. Sonra yine bunu ortadan takmaya devam ediyorum ama. Ve en önden. Taktım. Hop böyle bıraktım. Şimdi siz perçem kestirmekle kestirmemek arasında tereddütünüz var.
Evet.
Ama şu anda şu hafif yandan ayrım sizi sanki bir rahatlattı gibi.
Ben yine aynı şeyi savunuyorum. Bir hafta deneyin. Bir kere daha gelirsiniz en fazla. Sonra bir daha da gelmeyecek duruma getiririm.
O perçem kesildiğinde biraz da kat verilebilir değil mi?
Perçem kesildiğinde şimdi evet bakın şöyle kesilecek.
Tolga Tolga Bey şey de öyle dedi.
Böyle bir üçgen şeklinde, şey oval şekilde kesilecek. Yanlara hafif kat verilebilir ama bunun arkalarına çok kat vermenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü arkaları şu yanlar ve özellikle tepe bölgesi kadar yoğun değildir. Gerek de yok.
Hmm.
Atın kulak arkasına.
Yani kulak arkasına atınca da hiç takılmış gibi durmuyor yani.
Durmuyor değil mi?
Durmuyor, durmuyor. Çok iyi.
Aa, ne güzel oldu böyle bak.
Bir, bir soru sürekli takmayacak bunu yani evde falan çıkaracak.
Hı hı.
Ne kadar sürede bir yıkaması gerekir?
Sigara içilen bir ortamda bulunmuyorsanız, sigara kullanmıyorsunuz.
Ben içiyorum ha.
Tamam, güzel. Sigara içiyorsunuz. Sigara içilen bir ortamda da bulunmuş oluyorsunuz haliyle. Saç kokuyu tutar ama havalandırdığınızda koku geçer. Sigara dumanından bahsediyorum. Fakat baş derisi gibi yağlanma yapmadığı için kirlenmez. Siz bunu ayda bir kere bir kovanın içerisine su doldurup, içerisine ılık su doldurup, içine şampuan dökeceksiniz.
Hı.
Elinizle şöyle köpürtün. Saçı içine yatırın. on dakika dursun. Çıkartın, durulayın, kendi haline kurumaya bırakın.
Durulayın. Ki- Sonra ama bu saça yine bir fön isteyecek herhalde değil mi?
E istemeyecek bu saçın kendi hali.
Ha.
Çıkarttığımda da fön yoktu. Sadece paketin içinde şekil aldığı için ben tepesini düzelttim. Buraları kendi hali.
Ya bu düz bir saç o zaman.
Evet evet düz bir saç. Böyle kıvır kıvır dalgalı bir saç değil. Bu saçların en büyük özelliği, yani ben bunları özenle seçiyorum ve yumuşak şekil alabilir saçlardan yapıyorum. Yoksa envai çeşit saç var. Maliyetleri çok daha da düşürebilirim ama yapay duruyor o zaman. O yüzden biraz daha iyi saçlar kullandığımdan saç böyle akar gider. Hiçbir problem yaşatmaz size.
Şimdi kestirmiyor musun perçemi?
Tereddütteyim yani. Bilmiyorum ki nasıl yakışacak mı yakışmayacak mı? Hiçbir şeyim yok ki.
Kullanamazsanız yapabileceğiniz tek yol kalıyor: perçem kestirmek.
Beğenmezsek.
Evet. O yüzden şunu söylüyorum. Kullanıp kullanamayacağınızı şimdi anlayamazsınız. Şimdi takıp çıkartmayı öğretirim size. Ama siz perçemsiz bir şekilde, yani şu şekilde bunu rahat kullanıp kullanamadığınızı bunu dışarıdayken göreceksiniz. Neden? Evden çıkıp bir yere giderken rüzgar estiğini anlayacaksınız. Rüzgar estiğinde nasıl bir reaksiyon vereceğini bilmiyoruz. Siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum.
Hmm.
Çünkü ben takıp rüzgarda gezmiyorum. Ya da işte insanların nasıl bir tepki vereceğini bilmiyorum. Çevrenizdeki insanların size ne söyleyeceğini siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum. Bunların hepsinin toplamı sizin bunu kullanıp kullanamayacağınızı anlamanıza yardımcı oluyor.
Yok canım ben de gelirim Merve. Yani hayır ben de gelirim.
Yok yok babam da getiriyor seni.
Şey yok ki.
Diyorum ya bir kere daha gelirsiniz, o da net değil şu anda.
Şimdi bu hafif yana geldi değil mi?
Yani bence sorun yapmayın. Bir hafta kullanın.
Tabii tabii.
Yapamazsanız haftaya bir daha gelin.
Tamam. Ya o her zaman getiremiyor. Olmadı hafta içi de gelirim ben.
Yok yok getiririm, sorun yok, getiririm.
Ben özel jetimi gönderirim size.
Ay <laughs> çok naziksiniz. Küçücük bir indirim yapmadınız ama jetinizi gö- evet bir de jet gönderiyorsunuz.
Üste bahşiş alacağım sizden. Tabii. O başka, o başka.
Tamam anne. Kalkacaksın o zaman artık. <laughs>
Takmayı gösterecekti.
Ha takmayı. Bak anneannene nasıl olmuş bir yorum yap.
İyi.
Beğendin mi?
Olmuş mu?
Beğendin mi? Olmuş mu?
Bu kızın gözleri çok güzel maşallah ya.
Baba mavi gözlü, o yüzden böyle bir renk aldı.
Maşallah ya.
Babanın rengi zaten senin için.
O mikrofon, ona dokunmaman lazım.
Sakın, sakın.
Ona dokunursan ses yapar.
Hı hı.
Kamerada çekiyor şu anda.
Tamam.
Siz bir şey yapmak istediniz.
Ve seni de çekiyor.
Bir şey soracaktınız şey, ilgili.
Bir gel.
Onu sorarız, senin işin bitsin. Sen çekil oradan anneciğim.
Sen bu tarafa geç tatlım şimdi, biz devam edelim. Şimdilik bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Buraya gelmeniz, ürün ve yapılan işlemler beklentinizi karşıladı mı?
Karşıladım.
Mutluluğu parayla satın alabildiniz mi?
Nispeten aldım tabii.
İyi hadi.
Tabii nispeten.
Haftaya netleşecek o.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Sizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çok memnun kaldım. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Eğer benim gibi böyle bir e, sorununuz varsa.
Uygar Bey indirim yapmıyor ama jetini gönderiyor, aldırım. <laughs>
Aa, evet, evet.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça.